Herkese merhaba arkadaşlar. Murat Bür'le birlikteyiz. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk Fahir.
Arkadaşlar, Murat'ı tanıyanlarınız olabilir ama tanımayanlar için ben kısaca Murat'tan bahsedeyim. Murat bir spor gurusu ve usta bir motivatör.
Estağfurullah abi. Öyle bir şey yok yani.
Öyle, hakikaten öyle. Peki biz niye beraberiz? Niye böyle bir video çekiyoruz? Arkadaşlar biliyorsunuz son dönemde ailemiz hızlı bir şekilde genişliyor. Defne'ye kardeş geliyor. İşler de yoğun, o yüzden kendime pek vakit ayıramıyorum. Hiç spor yapamıyorum ama Murat benim arkadaşım. Burada onun stüdyosuna geldik. Bana biraz spor yaptırdı. Sınırlarımı zorladı. Hatta yani hamlığımdan faydalanıp pestilimi çıkardı diyebilirim. Ama bu iş burada bitmez. İşte bu yüzden buradayız. Şimdi sıra bende. Bu sefer ben Murat'ın sınırlarını zorlayacağım ve kendisine kullandığı araçla ilgili sorular soracağım.
O zaman ben de sana hem spor hem de egzersizle alakalı sorular sorarım.
Tamam, kabul ama kaybeden yemeği ısmarlar.
O kadar kendine güveniyorsun yani şu an.
Niye güvenmeyeyim ya? Biz de sonuçta spor yaptık zamanında.
Ben hazırım.
Başlıyoruz Murat. İlk sorum geliyor.
Hadi bakalım.
Yeni Mercedes C serisinin dizellerinde 4Matic 4 çeker özelliği var mı yok mu?
Zor soruları seçiyorsun herhalde genelde.
Ya çok da zor değil. Bilirsin bunu bence.
Peki cevap veriyorum. Benzinli de var, dizelde yok.
Neden?
Abi ben de bilmiyorum. Çünkü benim arabam benzinli.
Ya aslında yok değil. Şöyle söyleyeyim. C serisinin daha büyük hacimli, geniş hacimli motorlarında 4 çeker özelliği var dizellerde. Ama o motorlar ülkemize getirilmiyor. O yüzden bravo vallahi Murat. Yanlış da olsa doğru oldu.
Eyvallah. O zaman sıra bende. Ağırlık çalışanlar için sence kardiyo antrenmanları ağırlık antrenmanından önce mi olmalı yoksa sonra mı olmalı?
Ben şöyle yapıyorum açıkçası. Ağırlık antrenmanı yapacaksam yani mutlaka öncesinde bir ısınma yapıyorum ama kardiyo demem ona. Bir ısınma. Ağırlık çalıştıktan sonra da kardiyo kısmına geçiyorum ve öyle bırakıyorum. Çünkü ben kendi enerjimi o şekilde daha idareli kullandığımı düşünüyorum.
Bence de iyi yapıyorsun çünkü aslında bunun kesin bir cevabı yok. Aslında amaca göre de değişir, kişiye göre de değişir. Ağırlık antrenmanları o günkü antrenmanın amacına, hangi bölgeye çalıştığına göre değişir. Eğer ki o gün çok ağır bir bacak antrenmanı yapmıyorsan kardiyo antrenmanında zorlanacağını tahmin etmiyorum. Bence doğru yoldasın. Bu tamamen kişiden kişiye göre değişebilen bir cevap.
Yani sonuç olarak doğru bilmişim sayılıyorum.
Evet abi bildin, doğru.
Harika. Isınma turunu geride bıraktık. İkinci sorum geliyor.
Gönder abi soruyu.
Yeni Mercedes C serisindeki bu ambiyans aydınlatması kaç renk veriyor?
Peki cevap veriyorum. 64.
Yok artık ya.
Abi biz de hani arabayı ilk aldığımızda aslında şöyle bir şey var. Ben arabayı ilk aldığımda denerken 63 saymıştım. Sonra işte kurcalaya kurcalaya doğru rakam 64. Ben bazen öğrencilerimle de antrenman yaparken eksik sayıyorum ki daha fazla yapsınlar tekrarları ve daha iyi çalışsınlar diye.
Vay be Murat, sendeki taktiklere bak ya. Ama neyse yani bunu da hakikaten doğru bildin. Bravo. Bu arada sen benim C serisi testini izlemiş miydin?
Abi tabii ki izledim. Fakat ben bu bilgiyi kendim pratik yaparak öğrendim.
İşte hoca olmanın da faydaları, pratiğin önemi. <laughs> Bravo.
Evet abi, ikinci sorum geliyor.
Gelsin.
Vücuttaki en güçlü kas hangisidir?
Vallahi bilemiyorum. Bacak olabilir ya da göğüs olabilir. Çünkü hani kütlesel olarak en büyük olan kaslar bunlar.
Yani doğru mantık gidiyorsun ama ben sana tabii ki şaşırtmacası oldum. Doğru cevap dil.
Dil mi?
Evet abi, dil. Nasıl da bilemedin? Yani sen aslında hem dil hem çene çok fazla kullanıyorsun. Ve abi bence bunun bir cezası olması lazım. Hadi abi 20 tane şınav çek.
Ne yani? Ne yani? Sen de bilemezsen lastik mi değiştireceksin?
Abi gerekirse değiştiririz. Amaç zaten sınırları zorlamak değil mi? Hadi abi başla. Az laf çok iş. Buyur.
Ay, çektiğimize bak. Zaten antrenmandan perişanım.
Hadi hadi nizami olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aslında göğüs yere değmesi lazım. 11, 12, 13, 14, 15.
Bir zahmet değmesin be burada.
İstiyorsan yatak sereyim. 16, 17, 18, 19, 20. Tamam abi.
Bunun intikamı alınacak.
Okey. Tamam. Yeter.
Bunun intikamı alınacak. Yeni sorum geliyor Murat.
Gelsin abi.
C serisinde motor gelişti, şanzıman değişti. Sence bu senin şu anda kullandığın araçta kaç ileri vites var?
Yani yeni çıkan arabalarda vites sayısı arttı.
Bir hayli.
Bir hayli. Eskiden de 5-6 vardı. Ama galiba 7 vites cevabım.
Olmadı be.
Olmadım be.
O eskidendi çünkü bu araçta 9 ileri otomatik var.
Hadi ya. Ne yapayım abi, ben de mi şınav çekeyim?
Yok, o kadar basite kaçamazsın. Sen kullandığın arabanın viteslerini bilmiyorsun. Bence sen lastik değiştir.
Nasıl ya?
Hiç lastik değiştirmedin mi ya?
Abi vallahi değiştirmedim yani.
Murat, o zaman bazı şeyleri değiştirmenin vakti gelmiş.
Lan yedek lastik yok.
Hadi Murat, bekliyorum.
<laughs> Oğlum yedek lastik yok bunda.
Her tarafa baktın mı?
Baktım abi. Bir daha bakayım. Yok, yok.
Yok değil mi? Niye yok?
Niye yok?
Çünkü yeni Mercedes C serisinde Run Flat özellikli lastikler var. Öyle lastiğim patladı, sağa çektim, krikoyla uğraştım falan, onlar yok.
Ya bizi niye uğraştırıyorsun o zaman bu kadar?
Bizim de şaşırtmacalı sorumuz olmasın mı? Hadi gel.
Son sorum geliyor. Zaten biliyorsun 2-1 öndeyim. Sorumu soruyorum. Düzenli ağırlık antrenmanı yapan kişiler için tüketmesi gereken en önemli besin grubu hangisidir?
Ya bu çok da zor değil çünkü yani biraz uzak kalmış olabilirim. Kabul. Bunu kabul ediyorum ama bu da bence çok temel bir şey ve hani cevabım net, protein.
Doğru abi. Doğru.
Eşitliği bozmak için son soruyu soruyorum Murat.
Sor abi.
Basit, bence bakarak bile bilebilirsin. Sence bu ortadaki multimedya ekranı kaç inç?
8.3.
Olmadı.
Ne?
10.25 inç bu. Ayrıca yeni C serisinde artık gösterge tablosu da tamamen dijital. O da 12.3 inç. Eskiden analogtu. Şimdi tamamen dijital. Yani buraya baktığın zaman çok daha teknolojik bir yüzle karşı karşıyasın.
Abi bayağı büyükmüş ya.
Aynen.
Ya eşitlik bozulmadı. Ne yapsak?
Ne yapsak?
Abi o zaman koşu yarışı yapalım.
Adaletin bu mu ya Murat? Zaten derste pestilimi çıkardın. Şınavları da çektirdin.
Ya abi sen lastikten girdin sen de konuya, ne yapalım?
E ne olacak? Sen lastik mi değiştirdin sanki?
Tamam.
Şanslısın, arabada run flat vardı.
Tamam abi o zaman şimdi karşıdaki tabelaya kadar ben 1 2 3 dediğimde koşuyoruz.
Ben sayayım.
Tamam sen say.
Tamam. Hadi o zaman. 3, 2, 1.
Abi olacak iş mi ya? Kaç beygir gücünde araba?
Arkadaşlar testler dışında farklı içerikler de görmek istiyorsunuz. Açıkçası biz çekerken Murat'la çok keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere.